Herkese hayırlı günler diliyorum. Kanalıma, videoma, evime hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün salon temizliği yapacağım. Şöyle tüllerden, perdelerden bütün detaylarıyla birlikte bir temizlik yapacağım. Ee, aslında kaç gündür temizlik yapıyorum. Diğer odaları temizledim, hallettim. Ee, bugün de salonu temizleyeceğim. Şöyle sizlerle de paylaşmak istedim. Tülleri çıkardık, buraya koyduk. Kanatları, tülleri çıkardık. Ee, şimdi onları makineye atacağım. Daha sonra camları sileceğim. Halısını kaldıracağım. Halısı temizdi, o yüzden yıkamaya vermedim. Bir süpürüp ortadan kaldıracağım. Daha sonra temizlemeye başlayacağım etrafı. Şöyle. E, temizlik yapacağım diye eşyaları ellememiştim. Şurada masada filan çocukların eşyaları, oyuncakları filan var. Şimdi oraları filan toparlayacağım. Şöyle atılacaklar var, ıvır zıvır. Onları atacağım. Sağ solu süpürüp sileceğim. Perdeleri takacağım. İşim bitecek bu. Şu dolabın içindekileri de makineye dizeceğim. Onlar da ben işimi bitirene kadar yıkanıp çıkmış olur. Hemen dizerim. Hemen işime başlayayım, anca bitiririm çünkü. Bitmiş halinde tekrardan sizlerle paylaşırım. Ev bayağı darmadağınık çünkü şu anda. Bütün odalar neredeyse ayak üstünde, halılar yok. Buraya çok fazla girip çıkan olmadığı için halım temiz. O yüzden vermek istemedim boş yere. Şöyle halıyı kaldırdım. Yerleri bir süpürdüm. Şu çiçeğimin kuruları vardı. Onları budadım. Temizledim daha doğrusu. Kurularını kopardım, kestim. Camları güzelce bir ozonlu suyla temizleyeceğim. Daha sonra cam sille tekrardan silip parlatacağım. Önce bir kirli suyunu bir almam lazım. Bayağı kirli aslında camlar. Şöyle belli olmuyor ama dışarıdan çok yağmur değdiği için bayağı kirlenmiş. Oraları bir güzelce ozonlayacağım. Şöyle bahçenin, şöyle bahçede de kocaman bir ceviz ağacı var. Camların yüzünün böyle tozunu, e, kirini aldım arkadaşlar. Şöyle bir daha tekrardan yerleri süpürdüm. Hafiften dökülen şeyler vardı. Şimdi e, dolabın içindeki malzemelerimi şu tepsiye getirdim. Tepsiye dolduracağım. Onları bir makineye atacağım. Ondan sonra buraları silmeye başlayacağım. Aslında bunlar hiç kirli değil ama yine de şöyle düşük ayarda bir Temizlensin istiyorum. Hemen hızlı bir şekilde, kırmayacağım bir şekilde bunu hemen yapmam lazım. O yüzden hemen kırmadan şunları güzel bir şekilde yerleştirmem gerekiyor. Bunları halledeyim. Şurayı bir götüreyim. Daha da ağır olursa kaldıramam zaten. Bunları götüreyim, yerleştireyim. Hemen geri kalanları alacağım. Şunlar da biraz uzundu. Tepsiden düşebilir diye geri indirdim. Bunları elimde götüreceğim. Onları götürdüm, yerleştirdim. Şimdi e, bu fincanları yerleştireceğim. Tabakları hiç ellemeyeceğim. Bunları zaten misafir geldiğinde kullanıyorum. O yüzden temizler. Şunları hiç kullanmıyorum. Bunlar çünkü çay fincanı. Hepsi de çay fincanı bunların. O yüzden bunları kullanmadım. Bunları atacağım. Bir tozu gitsin. Şu, e, şu diğer tabaklarda, şu tabakları da normal e, bir bezle silerim. Geri yerine yerleştiririm. Şunları da elimde götüreceğim. Bunu da hiç kullanmadım. Şöyle alabildiği kadar yerleştirdim. Zaten kirli değil. Üst üste olmasının hiçbir e, üst üste olmasında hiçbir sakınca yok. Zaten kirli değil. Sadece tozu gidecek. Şu altı da şöyle yerleştirdim. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu da şöyle. Şimdi bir de parlatıcı gözüne birazcık sirke koyacağım. Sirke çok daha parlak olmasını sağlıyor. Şöyle üç dört damla elma sirkesi koyuyorum. Şöyle hemen otuz dakikalık kırk dereceye attım arkadaşlar. Hemen tozu gitsin, kapatacağım. Şu e, uzun bardaklarım vardı. Onları da elimde yıkayacağım şu kaşıklarla beraber. Kaşıklığını koymadım çünkü yer kaplamasın diye. E, şimdi onları da elimde yıkayıp hemen koyayım. Kurusunlar. Dolabın içini tüm boşalttım. Alttaki tabakları da şuraya koydum arkadaşlar. Sonra şöyle bir ozonlu su yaptım. Ee, içini sileceğim. Daha sonra dışını başka şeyle, dışını başka bir cam sille falan silerim. İçini onunla sileceğim, ozonlu suyla. Şimdi hemen başlayayım. Sonra şunları da direkt silip yerleştireceğim. O zamana kadar makinede biter zaten. Önce bir üzerinin tozunu aldım. Üzerinde Kur'an-ı Kerimler falan vardı. Onları aldım. Oranın tozunu aldım. Şimdi hemen içine geçeceğim. Şöyle bir havlu peçete aldım. Hafiften nemlendirdim. Sileceğim şimdi hepsini de. Geri yerine yerleştireceğim. Şurayı da sildim. Kuruladım. Hemen şunları da yerleştireyim. Zaten aslında çok temiz yani çatallarım falan bayağı parlak duruyor. Hiç silmeme bile gerek yok. Çünkü kullanıyorum da yine de bir tozu gitsin istedim.
Şu tabakları sildim, yerleştirdim. Şimdi şu konsolun altına geçtim. Buradaki malzemeleri tüm dökeceğim. E, atılacaklar varsa atacağım. Çünkü e, bu dolapta kızımın kitapları falan da vardı. Eski kullanmadığı kitaplar, e, boyama yaptıkları kağıtlar falan. Onları seçeceğim. Onlar, onları geri dönüşüme göndereceğim. Şöyle burada da kullanmadığım bazı malzemeler var. Onları atacağım. Bakın. Burada yine okul malzemeleri var. Onları halledeceğim. Şunlar da e, püskül perdelere. Salonun perdesini almıştım ama hiç takmadım. Takamadık daha doğrusu. Niye takamadık bilmiyorum. Belki tüller perdeler yıkanınca bir deneyim takabiliriz inşallah. Boş boş duruyor çünkü. Bunları da değerlendirmiş oluruz. Şurada şöyle Şurada da şöyle birkaç tane Yasin'imiz var. Annem için yaptırmıştık. Onu da fazla yaptırmışım. Burada böyle birkaç tane kalmış ama e, yine böyle denk geldiğim kişilere veriyorum. Okusunlar diye. Şimdi şurada kullanmadığım şeyler var. Tencereler falan. Onları çıkartacağım. Şunlar balon çubukları. Onları da bir poşetleyeyim. Şu tencereleri falan hiç kullanmadım. Belki bunları mutfağın dolabına götürebilirim. Yer bulabilirsem. Orada da hiç kullanmadığım tencereler falan var. Şu süsler. Doğum günlerinde falan kullanıyoruz. Yine aynı şu. Şurada hiç kullanmadığım bir çaydanlığım çıkacak herhalde. Şurada da iki tane Yasin daha çıktı. Arkadaşlar bunlar benim hep çeyizimde aldığım malzemeler bu arada. Hiç sonradan sonradan hiçbir şey almadım neredeyse ben. Ee, varken almayı hiç sevmem. İlla bir şey kırılacak. En son kullanılmayacak hale gelecek. Ondan sonra alırım. Bu da bu çaydanlık da oradan kalma. Şöyle bir bakayım. Bunu da iyice bunu da iyice sarmışız. Bunu da böyle sarmışım. Hiç kırılmasın diye. Zarar görmesin diye. Şöyle hiç kullanmamışım. Kutusuyla duruyor hala. Evet, altı da burada. Hatta ben bunu kutudan çıkartıp koysam zarar görebilir mi acaba? Emaye çünkü e, çatlayabilir. Hiç gerek yok. En iyisi benimkini böylece koyayım. Kutu biraz yer kaplıyor ama olsun.
Şu poşeti çıkartayım en azından. Evet, hemen şu dolabı bir e, sileyim. Burada kullanacaklarımı geri yerleştireyim. Kullanmayacaklarımı atayım. Sonra hemen diğerlerine geçeceğim. Burayı şöyle ayarladım. E, geri dönüşüme gidecek dediğim malzemeler. Şimdi şuraya geçelim bakalım burada ne var. Yine burada da bir tencere takımı var. Ama bunu ben almadım. Bunu görümcem ev hediyesi olarak almıştı. Şimdi şu poşetlere falan bakayım. Onların içerisinde neler var. Şunlar supla. Onları bir ayarlayayım. Masa örtüsü var. Şu poşetlerde falan ne var onlara bakacağım. Şu robot süpürgenin silme malzemesi. Onu hiç kullanmadım. Duruyor öylece. Şu dolaptan da, yani üçüncü dolaptan da yine İkragül'ün okul malzemeleri çıktı. Geçen senekiler. Ee, onları tek tek ayarlayacağım. Şöyle kullanmış olduklarını seçeceğim. Geri dönüşüme göndereceğim. Hikaye kitaplarını ayıracağım. Ee, onları oğlum da okur sonra. Şöyle yine diğer gri tencerenin takımı buradaydı. Onları birleştireceğim. Aynı yere koyacağım. Şimdi hemen onları bir seçeyim, eleyeyim. Onları okulun geri dönüşüm kutusuna gönderelim. Şu kutuya yine İkragül'ün kullanmadığı malzemeleri koyacağım. Şöyle etiketler falan vardı. Bunlar artmış. Bunları koyacağım. Şu neymiş? Boş. Evet. Şu kitaplarımız var. Bunları hiç okumadı çünkü sayfaları biraz fazla. Bunları kitap fuarından almıştım ben. Bunları büyüyünce okuyacak inşallah. Şöyle. Çocukların gelişiminde çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Günlük mutlaka bir tane kitap okuyoruz. Şu cetvelimiz yine lazım olur. Dursun. Şunu koyalım. Şunları da hiç kullanmamış. Şunları da aldık ama hiç kullanmadılar. Birinci sınıfta aldırıyorlar ama hiç kullanmıyorlar. Şöyle fırçalar vardı. Onları koyayım. Çakı. Şu da tesbih. Bu tesbihi de e, Sübyan okuluna giderken kullanıyordu. Yine de koyayım şuraya dursun. Şunlar şeffaf yüzlük. Yine lazım olacak mutlaka. İşte oyun hamuru. Bu da dursun. Bazen kullanıyorlar. Şurada da bir tane kırmızı kalem kalmış. Onu da koyayım. Kutusuna atayım. Heh, burada bir tane daha var.
Şöyle konsolun altını temizledim. Üstündeki malzemeleri çıkarttım. Onları da temizledim. Şimdi size bir şey sormak istiyorum arkadaşlar. Ee, sizlerin de başına geldi mi? Mobilyam beyaz. Ama şöyle bazı yerleri bayağı sapsarı oldu. Neden oldu, niçin oldu bilmiyorum. Ama her tarafı değil mesela. Şu zeminde yok. Şu tahtada yok. Ama şu kapaklarda, şu üst kısımda, bakın şöyle şuralarda filan böyle bir, şuraya bakın. Bayağı bildiğiniz sapsarı. Güneşten mi oldu diyorum. Güneşten olsa bütün her tarafında olur da diye düşünüyorum. Şöyle şu şekilde bazı kısımlarda aşırı derecede bir sararma var. Hatta şurayı da şöyle göstereyim. Aradaki farkı görün. Şu kapakla şu kapakla şu kapağın arasındaki farka bakın. Bayağı bildiğiniz sapsarı. Sizlerin de böyle başına geldi mi acaba bilmiyorum. Hatta şöyle masayı da göstereyim. Yani böyle bir sararma şekli var mı bilmiyorum. Şu şekilde. Bizim evimiz öyle çok güneş alan bir ev de değil. Sadece sabah güneşi düşüyor buraya. O da zaten yarım saat sürmüyor bile. Şöyle. Şu şekilde. Yani e, sizlerin de başına geldi mi acaba merak ediyorum. Bunu nasıl geri beyazlatabilirim ben? Deniyorum. Bir sürü ürün denedim. Hiçbirinde beyazlamadı. Nasıl beyazlatacağım bilmiyorum vallahi. Öyle sapsarı kaldı. Şimdi şu konsolun üzerini düzenleyeceğim. Sonra mas- sonra masanın üzerindeki malzemeleri sileceğim. Sonra da makine bitti. Bulaşık makinesi. Onun içini yerleştireceğim. Ha bu arada tabii bir de camları tekrardan cam sille parlatacağım. Yüzünü sadece e, kirini almıştım ozonlu suyla. Bir daha tekrardan parlatacağım onları. Makinedeki yıkananları çıkardım. Şöyle dizdim. E, parlatıcı gözüne elma sirkesi koymuştum birazcık. Bardakları o kadar güzel parlatmış ki. Hepsi de tertemiz olmuş, pırıl pırıl. Şu ortaya ne koyuyordum onu hatırlayamadım. Hatta bardakların bir tanesini de, yani bir altılı bardağı da e, mutfağa koydum. Orada kullanayım diye. Şunları da şöyle yıkadım, dizdim. Şunları da şuraya dizdim zaten. Ama şuraya ne koydum onu hatırlamıyorum. Bu tepsi burada ne alaka diye soracak olursanız, bu benim söz tepsim arkadaşlar. Buna e, çikolataydı sanırım. Çikolata yaptırmıştı eşim. E, o yüzden burada kullanıyorum. Burada böyle süs olsun diye koydum. Elimin altında olsa e, hem rengi solar hem eskir. O yüzden buraya böyle hatıra olsun diye koydum.
Şurayı da şöyle dizdim. Bayağı da yoruldum ama e, ufak tefek yine işlerim var. Onları halledeceğim. Zaten buranın pek bir süsü yoktu. Şöyle koydum hemen. Yastıkları falan toparlayacağım. Kanepeyi yerleştireceğim. Bir tekrardan süpürüp ortadaki ıvır zıvırı halledip burayı bitireceğim inşallah. Burada halıyı serecektim işim bittikten sonra ama seremeyeceğim. Çünkü viladam kırıldı. Silmeden de sermek istemiyorum. Ee, yarın hemen bir evimizin altında bir temizlik malzemesi satan bir yer var. Oradan hemen bir vilada alıp vilada yapıp öyle sereceğim. Yani o kadar yoruldum ki şu an elimle imkanı yok, silemem. Normalde olsaydı silerdim. Ünitenin şuraları var. Oraları sileceğim. Şöyle bir abajurum var da üzerine balon koymuştum. Çocuklar oynuyor diye. O balonları patlatıp atacağım. Abajuru da yerine yerleştireceğim. Öyle. İşte şu masanın üzerini düzenleyeceğim. Bitecek. Salonumun temizliğini bitirdim Allah'a şükür arkadaşlar. Halısını da serdim. Yerlerini de sildim. Perdelerini de eşim taktı sağ olsun. Şöyle perdelerimizi de taktık. Tertemiz oldu. Ee, bu arada on sene önceki pembe zehirlenmesinden ben de nasibime düşen almışım arkadaşlar. E, mobilyalarımız niye pembe diye sorarsanız on sene önceki mobilyalar. on sene önce gerçekten böyle herkesin bir pembe takıntısı vardı. Benimki de oradan kalma yani. Şimdi olsaydı bu renkleri seçmezdim. Bu modeli seçebilirdim ama rengi seçmezdim yani. Başka bir renk seçerdim büyük ihtimalle. Sildim, süpürdüm. Güzelce yerleştirdim. Temizce otururuz Allah izin ederse. Yalnız şu kapakların sarılığı hala çok sinirlerimi bozuyor. Ne kadar belli. Beyazlığı tamamen gitmiş, sapsarı olmuş resmen. Camlarım da tertemiz. Perdelerim de tertemiz. Evet. Bu arada kanalıma abone olup yorum yapıp beğenmeyi unutmayın lütfen. Evet, benim salonumun temizliği bu şekilde oldu. Ee, daha temizleyeceğim yerler var. Onları da yarın temizlerim artık.
Benim bu çiçeğim de uzun yıllardır ee, duruyor. Bu annemin çiçeğiydi. Sonra bana vermişti. Ben de atmaya kıyamadım. Böyle büyüyüp gidiyor salonda. Başka koyacak bir yerde yok. Şimdi çocuk küçük olduğu için başka bir yere koyamıyorum. Buraya pek girmiyor. Ne olur ne olmaz üzerine falan düşürür diye. Burada duruyor. Şu yapay çiçekleri bile annem takmıştı. Hala onları da çıkarmadım. Böylece duruyor. Sadece bu değil tabii. Annemin birkaç tane daha çiçeği var. Kendi dikip yetiştirmiş olduğu. Kendi dikip bana vermişti. Onlar da duruyor. Onları da balkona koydum. Orası güneş alıyor diye. Evet böyle işte. Işıkları kapatıp odadan çıkıyorum.